Herif toz oldu iyi mi?
Suratından belliydi zaten. Mendebur.
Al.
Al canım oyuncağını.
Tabii ya. Dur. Gösteririm ben sana.
Ne oldu Mehmet?
Yok bir şey. İyi günler. Ee, şube müdürü Alper Bey'le görüşebilir miyim?
Ünal abim nerede?
Ee, Ünal abinin işi çıktı. Gelecek ama, tamam mı?
Ee, Alper Bey, merhabalar, ben Mehmet Şadoğlu. Sizden bir ricam olacaktı benim. Kestiğim bir çekin tahsilatı ile ilgili. Ya bugün ya da yarın. Geldiklerinde lütfen bana haber verin. Evet, aynen öyle Alper Bey.
Git tap tap.
Seviyor musun sen bunu?
Teşekkür ediyorum, iyi günler. Bu iş tamam.
Mehmet ne yapacağız?
Bilmiyorum. Ama bulacağız bir çare tabii. Bu aile işlerini idare etmek ne zormuş meğer be.
Mehmet. Nereye, kime bırakacağız?
Yani kalkıp eve götürecek değiliz ya. Olmazsa birine bırakırız bu gece. Sonrasına da bakarız.
Bebeğim parktan uzaklaşma ama. Ben birazdan seni gelip alacağım.
Ankara'ya gitmeyeceğiz mi anne?
Hadi sen güzelce oyna, sonra konuşuruz. Tamam mı anneciğim? Çok koşma, dikkat et, sonra hasta oluyorsun.
Ben gelmeden babam gitmesin.
Hadi.
Bu ne demek oluyor şimdi? Öyle kafana göre çekip gidemezsin. Neyse sorun oturup konuşup tartışalım, halledelim.
Halledemeyeceğimiz o kadar çok şey var ki.
Birlikte olduğumuz sürece yok.
Bilmiyorum Tarık.
Neyi bilmiyorsun?
Daha ne kadar dayanabileceğimi. Hayatımı teslim ettiğim adam benim değil.
Benim kime ait olduğumu biliyorsun.
Hayır, yanılıyorsun. Ben sadece şu dört duvar içindeki yalnız gecelerimi, kokun kaldı diye hasretle sarıldığım yastığını biliyorum Tarık. Bir kere olsun sokakta elini tutamadığımı biliyorum. İşte birlikte yaşlanacağım adam diyemediğimi biliyorum. Bunlar benim diyetim. Seninkiler neler? Bir de onları dinleyelim.
Hayatım, anlıyorum seni.
Hiçbir şey anlamıyorsun. Anlasaydın bu kadar yıl sonra bana böyle bir konuşma yaptırmazdın Tarık.
Esra biliyorsun elim kolum bağlı. Sana bunu ilk tanıştığımızda söylemedim mi?
O zaman yirmi yaşındaydım daha Tarık. Madem hep böyle olacaktı neden Doğuş'u aldırmama izin vermedin?
Sen ne diyorsun Esra? Doğuş benim bütün dünyam, umudum.
Soyadını bile vermediğin bir dünya ama. Artık büyüyor Tarık. Sorunları artıyor. Sokakta babalarıyla el ele gezen çocuklara baktığımda boğazım düğümleniyor. Görsen senin de için sızlar. Artık bunu yaşamasına izin veremem.
Madem Doğuş'u düşünüyorsun, onu neden babasından ayırıyorsun?
Başka çarem mi var? Çocuğun aklı o kadar karıştı ki. Yeterince büyüdü. Belki de gerçeği artık öğrenmesi gerekiyor ha?
Onur'unki kapalı. Hayır, evi de nerede onu da bilmiyorum. Yeni taşındı da.
Hı. Şimdi Kader'i de...
Evet ya. O nerede kalıyor? Onur'dan daha iyi bakar hem.
Yani o ev tutacaktı.
Olabilir aslında ya.
Ama evi tutup tutmadığını bilmiyorum.
Önemli değil o. Burada tuttuğum odada kalırlar o zaman.
Ne diyeceğiz peki?
Gerçi Kader'in ağzı biraz sıkı. Sıkıdır.
Hmm, öyledir doğru.
Harika. Hadi ara o zaman. Hemen alıp gelelim.
Efendim, merhaba Gümüş.
Nasılsın Kader? Ee, Osman amca ev tuttuğunu söyledi.
Bak bakayım bana.
Arıyorum, uygun bir ev bulamadım daha.
Ee, ben de bir misafirim var da sende kalabilir mi diyecektim.
Ee, bir arkadaşımda kalıyorum. Ev tutmuş olsaydım sorun olmazdı da.
Anladım, sağ ol. Tamam. Evi tutmamış.
Bir bakıcı falan mı tutsak acil?
Hiç tanımadığımız birine nasıl bırakalım?
Sıkıldım, anneme gidecektik hani.
Annene gideceğiz şimdi. Az kaldı. Canım benim.
Gümüş. Galiba bir tek çaremiz kaldı.
Ne?
Bulduğumuz saçma sapan çözümler. Onu ne kadar kötü etkiler, bunu hiç düşünmüyor musun?
Benim için senden ve Doğuş'tan daha önemli hiçbir şey yok.
Şadoğlu ailesi.
Bebeğim bana bunu yapma ne olur.
Bırak.
Bana biraz zaman ver. Bunu hak etmiyor muyum? İkinizi de ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Esra bana güven ne olur. Eğer şimdi böyle çekip gidersen ben ölürüm. Oğlum olmadan sen olmadan ne yaparım? Beni oğlumdan ayırma Esra.
Ay ne cadı bir kızmışsın ya. Cadı.
Evet, ben bir ev cadısıyım.
O ne demek öyle şimdi?
Cadılar Bayramı var ya.
Gel bakayım sen buraya. Cadı, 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 cadı.
Evet. Tamamdır. En azından bu geceyi kurtardık.
Peki evdekilere ne diyeceğiz şimdi?
Vallahi adalara gezmeye gittik. Gümüş oralara bayıldı. Biz de kalmaya karar verdik.
Tamam, o zaman ben bir Emir Bey'e haber vereyim. Dönerim dedim çünkü.
Gerek yok. Hallederiz onu.
Tamam.
Şişt, küçük hanım. Biraz eğlenmeye ne dersin?
Okey okey.
Hadi o zaman kalkalım.
Hadi.
Oh, oh, pardon. Halam. Efendim halacığım.
Alo Mehmet, nasılsın, iyi misin?
Senden ne haber?
Gümüş, sana bir şey söyleyeceğim Gümüş.
İyiyim canım. Mehmetciğim bugün annenin yaş günü, unutmadın herhalde.
Konuşuyor.
Ne diyorsun sen hala? Tamamen unutmuştum. Allah.
Bahar'ın sürpriz doğum günü partisi. Tam sekizde evdeymiş, Gümüş'e de söyle. Ben hediye olarak siz ne alacaksınız diye sormak için aradım. Bak geçen yılki gibi olmasın, yine pişti olmayalım ha. Tamam canım, tamam Mehmetciğim. Hadi görüşürüz.
Tamam halacığım, hadi görüşürüz. Allah, mahvolduk. Bugün annemin doğum günü.